Kendilerine Vefaiye, Kalenderiye, Hayderiye gibi tarikatlar da yardımcı oluyordu. Hatta Baba İshak'ın orduları Sivas önlerinde Selçuklu kuvvetlerini yenince hem kendilerine güvenleri artmış hem de Çepniler, Karamanlılar gibi o ana kadar olayla ilgisi olmayan Türkmen boyları da isyancılara katılmıştı. Amasya Kalesi'nde Baba İshak'ı bekleyen Baba İlyas, müritlerini hiçbir şeyden korkmadan çarpışmaları için teşvik etmekteydi. Ama sekiz kişinin ölmesi üzerine diğerleri büyük endişe ve üzüntüye kapılarak sormuşlar. Neden bizi aldattın? Baba İlyas'ın cevabına iyi bakın. Yarın hepinizin huzurunda Tanrı ile konuşacağım ve neden bu talihsizliğin başımıza geldiğini soracağım. <laughs> Sonuçta Amasya'daki savaş Selçukluların galibiyetiyle bitti. Baba İlyas kürek kemiklerinin arasından ölümcül bir yara aldı ve müritlerinin bu durumu görmemesi için bir mağaraya saklandı. Bu gözden kayboluş çok işe yaradı. Müritleri onun meleklerin yardımını temin etmek için Tanrı katına gittiğini sandılar. <laughs> Bu asırdan, bir asırdan fazla bir zaman sonra bu hikaye torunu Elvan Çelebi'nin kaleminden şu şekle dönüştü. Baba İlyas yakalanıp Amasya Kalesi'nde bir zindana kapatıldı. Onunla aynı hücrede bir keşiş de vardı. Baba İlyas bu hücrede tam kırk gün kaldı. Keşişi Müslüman etti ve kırkıncı gün hücrenin duvarları yarıldı. Baba İlyas'ın bozatı ortaya çıktı. Atına binen şeyh, Müslüman olan keşişe bu dünyadaki hayatının sona artık sona erdiğini söyleyerek göğe doğru havalandı ve kayboldu. <laughs> Evet, evet, bin yıllar geçiyor ve tarih tekerrür ediyor. Günümüzde Çorum'un Mecitözü ilçesine bağlı Elvan Çelebi adında bir köy vardır. Bu köyde Elvan Çelebi Camii ve türbesi vardır.
Oranın halkı bu Elvan Çelebi'yi evliya olarak görür ve türbesi önünde el açıp Fatiha ile beraber dualar ederek dilekte bulunur. İşte halkın evliyası ve kutsal kişisi bu Elvan Çelebi, Baba İlyas'ın torunu Elvan Çelebi'dir. Baba İlyas'ın öldürüldüğü ya da kaybolduğu haberleri Baba İshak'ın birliklerine ulaştığında isyancılar inanmadılar. Baba Resulullah, Baba Resulullah diye haykırdılar. Uzatmayalım. Taraflar arasındaki son karşılaşma bin iki yüz kırk yılında Kırşehir'in Malya Ovası'nda yaşandı. Kadın ve çocuklar hariç dört bin Türkmen kılıçtan geçirildi. Kurtulabilenler Anadolu'nun muhtelif bölgelerine sığındılar. İşte, işte Avşarlar da o Baba Resulullah diye bağıran isyancıların arasındaydı.
Sana güzele şu dünyaya götürüyor. Götürüp de.